Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Konuşmamın başında Haziran ayı meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Malumunuz üzere Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında 100 yılın seçimini demokrasi bayramı yaşayarak geride bıraktık. Bu vesileyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu yüzyılın Türkiye yüzyılı olacağına inanmış genç bir meclis üyesi olarak söz almış bulunmaktayım. Ülkemizin içinde bulunduğu seçim süreci sayısız hakikatin anlaşılmasına vesile oldu. Millet olarak 14 Mayıs ve 28 Mayıs tarihlerinde olmak üzere her iki seçimde de sandıkta demokrasimizin gücünü görmekle kalmadık, aynı zamanda algı balonlarının patlamasına da şahitlik ettik. Peki neydi bunlar? Türkiye'ye atılan diktatörlük iftiralarıydı. Kendi ülkelerinde seçmenin yarısını bile sandığa götüremeyenler tarafından yürütülen karalama kampanyalarıydı. Cumhurbaşkanımızla ilgili uluslararası basında yapılan sinsi psikolojik harekatlardı. CHP Genel Başkanı ve beraberindekilerin körüklediği korku siyasetiydi. Gençleri özellikle Z kuşağı diye tabir etmek suretiyle ötekileştirmeye çalışmalarıydı. İşte her iki seçimde de sandıkta tecelli eden iradeyle tüm bunları milletçe boşa çıkardık. Diktatörlük iddialarının tamamının safsatadan ibaret olduğunu, milletimize dergi kapaklarından ayar verilemeyeceğini, Türk milletinin iradesine zincir vurulamayacağını, yalan, iftira ve korku siyasetiyle seçim kazanılamayacağını, nefret söylemleriyle milletin gönlüne girilemeyeceğini, siyasi ikbal uğruna bölücüler ve FETÖ'cülerle yol yürünemeyeceğini, yıllardır özellikle gençler üzerinden sürdürülmeye çalışan algı serüveninin, yalan reklamlarının ve ısmarlama anketlerinin nasıl çöktüğünü hep beraber gördük. Daha pek çok gerçeğin yanı sıra demokrasimizin son 21 yılda ulaştığı olgunluk seviyesini ve milletimizin ferasetini tüm dünya bir kez daha görmüş oldu. Bunu da hangi siyasi partiye veya adaya oy verirse versin 85 milyon hep beraber başardık. Öyle bir kazandık ki 85 milyon hep beraber kazandı. Gençlerin düşüncelerini ortaya koyduğunu öne sürerek ülkemiz için çalışmalarına engel olmaya çalışan siyasi hareketlerin AK Parti'mizin ne kadar gerisinde olduğunu bir kez daha gördük. Mecliste 30 yaşının altında 5 milletvekilinden 4'ü ve beraberinde en genç milletvekili yine AK Parti'den seçilmiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kendi partisinin Gençlik Kolları Genel Başkanı Eyüp Kadir İnan'ı İzmir'den liste başı yaparken CHP Genel Başkanı kendi partisinin Gençlik Kolları Genel Başkanı'nı bilinçli bir şekilde seçilemeyeceği aşikar olan bir yerden listeye yazarak sadece aday yapmakla bıraktı. Aslında bu durumlar dahi gençlere ve görüşlerine kimin ne kadar değer verdiğini apaçık ortaya çıkarmış oldu. Seçimlerde elde ettiğimiz zaferin en önemli destekçileri elbette gençler oldu. Milyonlarca genç seçmen sandık başına gitti. Birilerinin uydurduğu Z kuşağı sizi gönderecek yalanını da boşa düşürmüş oldu. Özellikle bir kez daha gördük ki seçim günü oyunu kullanırken de, sandığına sahip çıkarken de, akşamında seçim zaferini kutlarken de gençler Recep Tayyip Erdoğan ile durmak yok, yola devam dedi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın "Gençler Türkiye yüzyılını beraber inşa edeceğiz" sözlerine binaen bu kutlu yolda genç arkadaşlarımızla vatanımızın ve milletimizin daha müreffeh yarınlarında hep beraber çalışacağız. Bu vesileyle hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Teşekkür ediyorum Serdar Bey.